Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Günlük kombomuz belli oldu. Daily komboya basıyorum. Günlük kartlarımız bunlar arkadaşlar. Kartlarımızın hepsi Specials bölümünde. Specials'a basıyorum. Yukarıdan aşağı doğru ilk kartımız bu arkadaşlar. Yeni gelmişti. Henüz almayanlar New Card bölümünden alabilirler. Diğer kartımız bu arkadaşlar. Son kartımız da Telegram Leaders. O da eski kartlardan bir tanesi. Şöyle aşağı iniyorum. Biraz pahalanmış bu da. Bunu da bir level yukarıya çıkartıyoruz arkadaşlar. Ve kombomuzu tamamlamış oluyoruz. Arkadaşlar açıklama kısmında bulunan linkten Telegram grubumuza da hepinizi beklerim. Burada da paylaşımlarımıza devam ediyoruz. Hepinizi grubumuza da bekleriz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.